Güvende hissetmeme duygusu çoğu zaman karşılaştığımız bir duygudur. Ve bu duygu hayatımızın birçok alanına sirayet edebilir. Ama pratik yaptıkça bu güven duygusunu tazeleyebilir ve geliştirebiliriz. Bunun için bir meditasyon önerim var. Kendinizi rahat hissettiğiniz bir yere oturun, gözlerinizi kapatın. Ve buradaki hislerinize bir yandan bakarken bir yandan da nefes alışverişinize bakın. Zihninizde kendinizi rahat hissettiğiniz ve aynı zamanda güvende olduğunuz bir yer hayal edin. Bu yer bildiğiniz bir yer olabilir veya hayalinizde canlandırdığınız bir yer olabilir. Oraya gidin ve orada da oturun. Etrafa bir bakın, etraftaki renklere, şekillere, mekana, orayı bir inceleyin. Orada olduğunuzu hayal edin. Buradaki hisleriniz, bedeninizdeki hisler, bir yandan beliren duygular, güvende olmanın verdiği his, ona bir bakın. Güvende olmak nasıl hissettiriyor size? Belki orada bunun bir rengi var, onu da fark edin. O rengi de nefes alıp verin. Bu mekan sizin için orada var. Ve orada tamamen güvendesiniz. Sınırlarınız belli ve tamamen sizin için yaratılmış bir mekan. Oradaki bu güven hissini alarak buraya doğru gelin. Ve oradan çıkarken istediğiniz her an orayı ziyaret edebileceğinizi de bilin. Oraya teşekkür edin. Buraya doğru gelin. Nefes alıp verirken bir yandan da gözlerinizi açıp dünyaya tekrar güvenli bir şekilde bakın. Bu egzersizi ihtiyacınız olduğu her zaman tekrar edebilirsiniz.